Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı 6 milyon lira kazandı deniyordu. Survivor yarışmasında fena patlak verdi. TV8, TV8,5 ve Hull City gibi birçok büyük projenin sahibi olan Acun Ilıcalı'nın iflas ettiği yönünde iddialar gündeme bomba gibi düştü. Survivor yarışmasının çekimlerinin yapıldığı Dominik Adası'na deste deste borçlarının olduğu gündeme bomba gibi düşen Acun Ilıcalı, şok üzerine şok yaşattı. Survivor yarışmasından 6 milyon lira kazandığı iddia edilen Acun Ilıcalı, çok fena bir şekilde patlak verdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının finaliyle Acun Ilıcalı binlerce tepki toplamıştı. All Star yarışmasını özene bezene ekranlara taşıyan Acun Ilıcalı, şampiyonluk kupasını Nisa Bölükbaşı'ya kaldırması için vermişti. Milyonları ikiye ayıran bu durum, tepkileri de beğenileri de arka arkaya almıştı. Aylar önce vermiş olduğu bir röportajda iflas etmenin öyle bir anda olmayacağını, aylar süreceğini dile getirmişti. Şimdi ise Acun Ilıcalı iflas haberleriyle sallanmaya başladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının bitimiyle birlikte ekranlara MasterChef yarışmasını getiren Acun Medya, çalışmalarına kaldığı yerden devam etmişti. MasterChef yarışmasının da daha ısınma turlarında olmasından dolayı reytingler çok düşük geliyordu. Survivor yarışmasından sonra iyice çakılan Acun Ilıcalı, gündemi sallayacak bir iddiayla anılmaya başladı. Peki, Acun Ilıcalı cephesinde neler oluyor? Magazinhane isimli sosyal medya hesabının yapmış olduğu paylaşımın altına Fatih 3548 isimli sosyal medya kullanıcı, Acun iflasa gidiyor galiba. Benim duyuşum, Domini'ye borçları varmış, yorumunda bulununca ağızlar açık kaldı. Bu yüzden Batuhan Karacakaya'ya aracının verilmediğine dair iddialarda gündeme gelirken, yine iddialara göre Acun Ilıcalı'nın 250 bin dolar değerinde Domini'ye borcu olduğu konuşuluyor. Acun Ilıcalı, iddialara göre biricik sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'nın doğum gününde 90 milyon dolar değerinde özel jet almıştı. Profesyonel bir ekiple birlikte çalışan Acun Ilıcalı, sevgilisinin mutluluğu için aldığı hediyeyle ağızların açık kalmasına neden olmuştu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?